Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Borusan Manesma'nın 2 saatlik grafikte analiz sonucunu paylaşacağız. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece analiz sonucudur. Buradan çıkacak veri, data ve sonuçlarla herhangi bir yatırım işlemi yapılmaz. Ve yine söylediğimiz gibi kanala büyük destekleriniz var. Teşekkür ederim. Büyümeye devam ediyoruz sizlerle. Ve daha interaktif yayınlar yapmak için belli sayı ve kriterlere ulaşmamız lazım. Bu nedenle yapacağınız destekleri bekliyoruz. Abone olarak, yorum yaparak, beğenerek ve paylaşarak. Şimdi analize gelirsek Borusan'ın 2 saatlik grafik analizinde 57 lira 70 kuruştan başlayan yükseliş trendi 165 lira 30 kuruşta son bulmuş olup bu yükseliş trendinin Fibonacci 0618 noktası 98 lira 85 kuruştur. Buradan hareketle kendisine 206 lirayı hedef olarak görmektedir. Her zaman söylediğimiz gibi kesinlikle analiz sonucudur. Yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Buna göre işlem yapmayın arkadaşlar. Kanala verdiğiniz ve vereceğiniz destekler için teşekkür eder. Video izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim.